Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum. Randevulu çalışıyorum. Lütfen fincan resimlerinizi göndermeyin. Randevunuz olmadan ödeme yapmayın. Ee, önce bir randevunuzu alın, sonrasında ödeme kısmına geçeriz sevgili dostlarım. Lütfen randevu almak için sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarasından WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Mesaj yazın, ben size mutlaka dönüş yapacağım. Ee, yaşam koçu olarak da danışmanlık almak istiyorsanız yine de e, yine bu telefon numarasından bana ulaşabilirsiniz. Şöyle bir odaklanın bakalım. Güzellikler gelsin. Öngörülerimi söyleyeceğim. Bakalım. Evet. Arkadaşlar burada şöyle söyleyeceğim. Koskocaman bir lale çıkmış aslında. Fincanın tam ortasında çok güzel bir lale şekli var sevgili dostlarım. Ee, İnşallah, inşallah bir devri kapatıp bir devri açmak gibi düşünün. Lale devrine geçmek gibi düşünün. Hakkınızda her şeyin güzeli ve iyisi olsun diye dua edelim birbirimize. Önce kendimize, her zaman söylüyorum. Önce kendimize dua edelim. Sonra da bir başkaları için edersiniz. Ve burada İstanbul'un İ'si, Sivas'ın S'si, Manisa'nın M'si, Kastamonu'nun K'si, e, K'sı ve Edirne'nin E'si arkadaşlar. İsminizde bu harfler var ise, bu harfler var ise şöyle söyleyeceğim. Koskocaman bir yıldızın tepesinde oturmuş güneşe doğru bakıyorsunuz. Bu kadar. Yani e, gökyüzüne doğru bakıyorsunuz ama gökyüzü aydınlık. İnşallah yıldız gibi parlayacağınız bir döneme gidiyorsunuz. Yıldızınızın yükselmesi gibi de diyebiliriz biz bunu aslında. E, belki bir düşüş yaşadınız. Böyle bir ağrılar, bir e, mutsuz olma halleri, e, hiçbir şeyden mutlu değilim ben, niye böyle her şey ters gitti gibi kaygılarınız varsa yıldızın bir kenarına oturmuş güneş aydınlığa doğru yani bakıyorsunuz. İnşallah bir kurtuluşa ermek, sürpriz bir olay yaşamak gibi de diyebiliriz biz buna. Ve burada yerde oturmuş birine Çok çok yaklaşarak bir şeyler söylüyorsunuz. Hararetli bir şeyler anlatır gibi. Yerde oturmuş ama kızgın, öfkeli yerde oturmuş. Böyle bir inat etmiş, inatlaşmış sizinle. Fakat siz ona doğru eğilmiş bir şeyler anlatıyorsunuz. Bence birilerini ikna etmeye mi çalışıyorsunuz, yumuşatmaya mı çalışıyorsunuz? Bir şeyler yapmaya bir gayretiniz var. İnşallah bu gayretinizin mükafatını alırsınız diye de düşünüyorum arkadaşlar. Ve burada peri bacaları çıkmış. Ee, sevgili dostlarım, bir türlü gidemedim. Çok istiyorum ama nasip olmadı. Ee, şöyle söyleyeyim, peri bacaları dizilmiş. Boy boy peri bacalarından bahsediyor burada. Belki bir geziye gidebilirsiniz. Belki e, tarihe merakınız var. Bu tür konulara ilgi duyuyorsunuz. E, onu da gösteriyor olabilir. Peri bacaları böyle bir dizilmiş etrafınıza sanki arkadaşlar. Evet. Ve burada açık yazısı yazılı arkadaşlar. Kapalı bir durumun açılması gibi düşünebiliriz. Açıl susam açıl dediğimiz gibi. Aynı böyle birdenbire bir şeylerin önünüze açılması. Gizli durumlar açığa çıkabilir. E, tıkanmış yollarınız açılabilir. Nasip kapılarınız kapalıdır, açılabilir. Ama açılabilir. Açık yazısı yazılı sevgili dostlarım. Bunun içinde bir üç gün, üç hafta gibi bir vakit veriyor. Ve burada boylu poslu birinden bahsediyor arkadaşlar. Genç, baba yiğit, maşallah uzun boylu, belki hafif de böyle bir esmer tenli genç bir adamdan bahsediyor. İnşallah bekar kızlarımız, bekar bayanlarımız var ise güzel bir nasibiniz yola çıkmış bir şekilde size doğru yönünü dönmüş ve geliyor sevgili dostlarım. Rabbim ağız tadı versin önce. Ve burada öyle büyük kulaçlarınız var ki, güçlü kulaçlarınız var. Derin sularda yüzüyorsunuz, cesaretlisiniz, riskler alacaksınız belki, bazı işler yapacaksınız, belki bir Ar-Ge çalışmanız var, projenizi sunacaksınız. Belki bir ihaleye katılacaksınız. Belki bir şeyi satın alarak, kar ederek, kâra dönüştürerek başka işler yapacaksınız. O da olabilir. İnşallah sevgili dostlarım bu işten e, çıkarlı olacaksınız. Yani çıkarınız olacak inşallah, kazanımınız olacak diye de söyleyebilirim. Küçük bir çocuğu kucağınızda böyle elinizde hoplatıyorsunuz, zıplatıyorsunuz. Artık bilemiyorum, bir çocuk, bir torun e, mutluluğu yaşayacaksınız İnşallah. Rabbim herkese yaşatsın bunu. Evet.
Çok fazla korumacısınız. Çocuklarınıza karşı böyle küçük bir çocuk var. Onun üzerine resmen böyle bir set germek gibi düşünün. Böyle bir kapatmışsınız, kapana kısılmak gibi. Şimdi evlatlarınızla ilgili sorunlarınız olabilir. Bir geçiş döneminde olabilirler. Bir ergenlik çağında olabilirler. Kendini, benliğini bulma döneminde olabilirler. Böyle bir onu iyice kapatırsanız başka travmalara yol açarsınız. O yüzden lütfen ne çok serbest bırakın diyorum, ne de çok fazla sıkın. Şimdi gençler sıkıntıya da gelmiyor tabii ki. Lütfen dozunda bir şeyleri e, ayarlamaya çalışın. Şimdi bizim e, genel toplumumuzda şöyle bir kanı vardır. Ben çocuğumun arkadaşıyım, arkadaş gibiyiz. Siz onun arkadaşı falan değilsiniz. Annesi ya da babasısınız. O yüzden arkadaş gibi olmaya çalışmayın lütfen. En büyük yanlış bence bu. Ee, anne baba gibi davranın yeterli. Siz karakterli olun ki, siz doğru olun ki çocuklar da sıkılmasın. Bakın burada genç birinden, çocuktan bahsediyor. Böyle bir kapana kısılmış gibi e, kendini iyi hissetmeyen, ruhsal açıdan böyle bir çöküş yaşıyor. Bir geçiş dönemi. Bu gelip geçici bir olay olabilir ya da bir e, pedagog ya da bir psikolog desteği de alabilirsiniz. Ama bir çocukla ilgili kaygılarınız var diye düşünüyorum. Öngörülerimi söylüyorum. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Biz burada öngörümüzü söylüyoruz. Burada ikiye bölünmüş bir kupa var. Kupa ikiye bölünmüş arkadaşlar. Bir başarıyı birileriyle paylaşabilirsiniz. Ortak bir fikirden çıkan başarı olabilir. Eşinizle bir şeylere yatırım yaparsınız. Kazançlı çıkarsınız. İyi ki almışız, iyi ki yapmışız. Belki krediler çekeceksiniz ikiniz. Bir başarıyı beraber paylaşmak. Belki bir arkadaşınızla bir nasıl diyeyim bir çalışma yapıyorsunuz. Ortak bir iş yapıyorsunuz. Bunu başarıyla sonuca götüreceğinizi de gösteriyor. Ve burada başınızda bir kep var. Kep atma törenine katılacaksınız arkadaşlar. İnşallah o kep atma töreninin zevki bambaşka oluyor tabii ki. Rabbim herkese nasip etsin. Çok güzel mutluluklar yaşarsınız. Eğer sınava girecek olan var ise de inşallah istediği yer gönlündeki yer olsun. Tabii ki gayret ederse niçin olmasın. Burada bir sevinçten kep atıyorsunuz. Yani bir mutluluk göstergesi diye düşünüyorum. Eğitimle alakalı tabii ki. Onu gösteriyor inşallah arkadaşlar. Ve burada bir karınca var arkadaşlar. Karınca e, Bereketi temsil eder. Bereket deriz, şans deriz, evimize bolluk bereket geldi deriz. E, yorgunluğu da anlatır aslında. Çok fazla efor sarf ettiniz, ruhunuz ve bedeniniz yorulmuş olabilir. Ben artık bir dinlenmeye geçeyim, artık sorumlulukları siz alın diyebilirsiniz. Belki böyle bir probleminiz var arkadaşlar. Ee, böyle birkaç gün olsun bir kaçamak yaparsanız ruhunuzu da şöyle bir dinlendirirsiniz diye düşünüyorum. Ve burada arkadaşlar kulaklarla alakalı, kulaklarınız çıkmış. Belki duyacaklarınız sizi çok şaşırtacak, mutlu olacaksınız. Ya da kulaklarla ilgili e, nasıl diyeyim, ve küpe var, kulakta küpe var. Öyle bir şey duyacaksınız ki bu da kulağıma küpe oldu diyeceksiniz. Yani bu da bir deyimdir, yani kulağına küpe olmak olması gibi. Belki bir şeyden ders almak, ders çıkarmak, öğrenmek. Yaşımız kaç olursa olsun daha bilmediğimiz neler var neler, öyle değil mi? Ve burada inşallah kulağınıza taktığınız küpeyi hiçbir zaman çıkarmayın diye dileklerimi diliyorum ve gönderdim arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar bir de tabağımıza bakalım. Sonrasında, sonrasında kartlarımızla devam edeceğiz. Farklı farklı kartlarla sorularınıza, niyetlerinize cevap bulmaya çalışacağım. Evet, şöyle bir bakalım. Şöyle bir göstermek istiyorum. Evet. Arkadaşlar burada toprağın içerisinden çıkan bir kaplumbağa var burada. Bu kadar net çıkmış, yani harika. Evet. Kumdan çıkan, kumun içinden çıkan kaplumbağa sanki yeni doğuyor da yeni ortaya çıkıyormuş, dünyayı yeni görmüş gibi. Çok güzel bir şey. Yavaş giden bir işlerinizin, sevgili dostlarım, yavaş giden bir işinizin birdenbire çözüleceğini gösteriyor bu. İki kişinin kavuşumuyla birlikte tekrar alevlenen bir aşk. Belki ilk aşkınızda buluşamadınız, yaklaşamadınız birbirinize. Allah'ın işi nasip olmadı olmadı. Fakat dönüp dolaşıp tekrar bir eski aşk, küçüklüğünüzde sevdiğiniz, eski ilişkinize dönüş gibi gibi bazı durumlar yaşanabilir sevgili dostlarım. Ve burada kapınızın önünden bir sürü kedi, bir değil birkaç tane kedinin geçmesi arkadaşlar. Bu da evinizdeki negatif enerjinin gideceğini ve biteceğini anlatır. Nankör insanları hayatınızdan çıkardığınız ve sizin kapının önünden geçtiklerini ve zarar veremeyeceklerini de gösterir. Evin içinde değil. Mecazi anlamda söylüyorum. Tabii ki kedileri evimizde de bakabiliriz. Şimdi hayvanseverler e, hoplayıp zıplamasın. Tabii ki seviyoruz. Ama burada anlamı bu. Onu demek istedim.
Ve burada arkadaşlar bir de e, ayağınızda olmayan bir ayakkabı var. Koskocaman bir ayakkabı çıkmış. Sanki hani ayakkabı da demeyeyim, çizme gibi. Hani dünya haritasında İtalya'nın resmi vardır ya, çizmeye benzer. Aynı öyle bir resim var burada. Çizme demek e, ayaklarınızın bir şeylere bulaşmayacağını gösterir. Korumacı bir tavırdasınız. Çizme giyeceksiniz demek ki. Daha giymemişsiniz. Kendinizi korumalısınız. Bir şeylere karşı, birilerine karşı sınırlarınızı ve tavrınızı belirlemek zorundasınız. Yoksa ayaklarınız çamura bulaşır. O yüzden çizmeyi gösteriyor. Ayakkabı değil bu. Çizmeye benziyor. İnşallah arkadaşlar, hatalar hepimiz için. Hepimiz hatalar yapıyoruz. Kimse hata yapmadım demesin. Ama burada bir hatadan kurtulmayı da gösterir bu. Artık hani nasıl diyeyim, tabiri caizse akıllanmak gibi diyelim. Acılardan ders almak gibi diyelim. Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek? yirmi yedi Mayıs falınıza bakıyorum şu anda. Arkadaşlar burçları hızlı bir şekilde çekmeye çalışıyorum. Ee, ve akrebi çekeceğim bugün yine. Ee, bakalım sırayla yetiştireceğim, merak etmeyin. Yaylar, kovalar, balıklar, ee, sizi unutmadım. Oğlaklar, unutmadım sizi. Evet, şöyle bir bakalım. Evet. Burada dünyanın yükünü yüklendim ben sırtıma. Evin sorumluluğunu aldım. Anne babanın sorumluluğunu aldım. Kardeşlerin sorumluluğunu aldım ya da eşim yok, çocukların sorunu benim başımda diyebilirsiniz. Ve burada Allah aşkına Allah'ım bana bir mucize yaşat, mucize gelsin, bir rüzgar gelsin, havayı değiştirsin diyebilirsiniz. O kadar net. Ben yetim kaldım, öksüz kaldım, ben kimseden yardım istemedim ama kendi kendime ağladım diyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada yetim yazıyor. Bir şeylerden eksik kalmaktan bahsediyor. İnsan illa anne baba ile alakalı söylemiyorum. Sevdiği bir insanı kaybeder. Bu bir dostu da olabilir, eşi de olabilir, evlat da olabilir. Ne olursa olsun bu, bu bir ayrılık ve yetim kalmaktır aslında. Acılarınız olabilir ama bembeyaz bir kıyafet içinde olmanız çok güzel. Ben yuvaya hasretim, düzene hasretim der gibi bir haliniz var. Evlenmek istedim, istedim olmadı. Evlendim olmadı. Bazı problemler yaşadım olabilir. Yaşadığınız olabilir. Ve burada arkadaşlar öyle bir hediye paketi içinden çıkıyorsunuz ki pespembe giyinmişsiniz. Bu mutluluğu gösterir. Ve burada şöyle söyleyeyim.
Şirin gözükmek vardır ya, birilerine hani iyi gözükeyim, beni sevsinler ya da kıymetim bilinsin diye böyle her, her yönden iyi gözükmeye çalışırız ya, iyilik yaparak ya da güzel konuşarak, iletişim kurarak. Ne yaparsanız yapın yanınızdaki insanlar kedi gibi cırmaklamaya hazır arkadaşlar. Böyle de bir durum var burada. Ama siz hayalleriniz ve ümitlerinizi hiçbir zaman öldürmüyorsunuz. Ve ben, ben burada yuvamı sağlamlaştırmaya çalışıyorum. Çocuklarımla ya da bekarsınız kardeşlerimizle ayakta durmaya çalışıyoruz biz. Hayat mücadelesi veriyoruz diyebilirsiniz. Yuvamızın tepesi gitti, çatısı gitti, babamız gitti ya da annemiz gitti. Böyle bir sıkıntı da yaşamış olabilirsiniz. Ama siz kendinizi kurtaracak kadar kabiliyetlisiniz. Bir toparlanma dönemine giriyorsunuz aslında. Hayatın siyah beyaz tarafını da öğrendim, renkli tarafını da öğrendim. Hangi tarafı seçiyorsunuz? Siz kendi kararınızı kendiniz vereceksiniz. Doğruyu seçiyorsunuz ki tepenizden aşağı konfetiler atılıyor arkadaşlar. Ve başınıza da bir kral tacı giydiriliyor. Mecazi anlamda söylüyorum. Benim içim yandı, üzüntüler yaşadım. Ama ben o kuruyan ağaçları, yanan ağaçları tekrar yeşerttim, içimdeki duyguları. Ben yeniden doğmayı başarıyorum aslında. Yeniden doğmak istiyorum. Siz ne derseniz deyin. Sadık bir kalp benim için çok önemli. Belki eşinizle, belki bir ilişkiniz var, belki nişanlınız var. Böyle bir problemler yaşadınız. Sadık bir kalp istiyorum diyorsunuz ve buna ulaşacaksınız. Evim evim, güzel evim diyorsunuz arkadaşlar. Yuvanızı seviyorsunuz. Rabbim kimseyi yuvasız yapmasın, evsiz yapmasın. Ee, ve burada evle alakalı bazı problemler var. Ee, belki de ev almak, ev satmak, kiraya çıkmak gibi gibi. Kirasını veriyorsanız zaten ev sizin arkadaşlar. Önemli değil ama siz bu konunun üzerinde bu ay böyle bir ilgilenirsiniz. Ee, şöyle diyeyim, Haziran ayında bir çözüm var bu işlerinize. Havaların ısınmasıyla diyelim. Ve burada kimse beni ipinde oynatamaz. Ben hareketlerime kendim karar verebiliyorum. Benim zekam yerinde çok şükür. Siz kendi halinize bakın diyebilirsiniz. Diyebilirsiniz ama hatanızı gözetleyen çok insan var arkadaşlar. Şu insanlar ne yapmak istiyorlar anlamış değilim ama siz de birlikte olalım, birlikte bir şeyi başaralım, dostluk, kardeşlik içinde olsun diyorsunuz. Ve burada düşmanlıklar, dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verecektir. Dedikodulara dikkat edin diyor. Ve sizi de uyarıyor. Egonu yanlış kullanıyorsun.
Egonun değil, hakikatin sesini duymaya, duymayı seç. E, meditatif çalışmalar ve ibadetle dengeni sağla. Şimdi hiçbir şey yapamadınız. YouTube'da beni izleyebiliyorsanız YouTube'da meditasyon müzikleri var. Çok güzel. Yatarken açın, başucunuza dinleyebilirsiniz. Kendi bildiğiniz, kendi dininiz, inancınızla e, sizi bağlar. Dualar edebilirsiniz. Tesbihler çekebilirsiniz. Yani vaktiniz varsa bunları yapabilirsiniz. Kendinizi mutlu edecek bir şeyler bulmayı başarırsınız siz. Ve burada e, sevgili dostlarım şöyle söyleyeceğim. on bir, on iki, on yedi rakamları sizin için önemli olacak. Bunlar şans numaralarınız olacak inşallah. Dostluklar sizin için çok önemli. Gerçek dostlarınla birlikteyken özgüvenin artıyor ve yaşam enerjiniz yükseliyor. Seni seven insanları ihmal etme ve sosyalleş. Şimdi evde e, durup durup ben örneğin dışarıya çıkamıyorum. İşim gereği sosyalleşemiyorum pek. Ama sizin vaktiniz var ise lütfen kendinize bir izin verin, bir mola verin. Ee, yani dostlarınızla, arkadaşlarınıza bir vakit ayırın diye düşünüyorum. Ve burada düşmanları alt edecek kadar sizde bir güç var, onu gösteriyor. Dedikodulara bu ara dikkat edin arkadaşlar. Dedikodu eden etsin, hiç önemli değil, yapabilirler, izin veriyoruz. Onda bir sıkıntı yok. Öyle değil mi? Ve burada sevgili dostlarım, siz haz alın ki mutluluğunuz baki kalsın diyor kartımız. Şimdi siz mutlu değilseniz ne kendiniz mutlu olursunuz, ne yanınızda evlatlarınız, ne yanınızda anne babanız ya da eşiniz. Hiç kimse mutlu olmaz. Mutsuzluk öyle bir hastalık ki bulaşıcıdır aslında. Negatif düşünceler bulaşıcıdır. Gecikmeden bir şeylere yetişin lütfen. Siz görünmez bir kale gibisiniz aslında. Güçlüsünüz. Kendinizi göstermiyorsunuz sadece. Burada bir sıkıntı var. İki kart geldi. Mevcut dünya rüyadır aslında. Uyuyan ise gerçek olmasını düşler. Şimdi siz bir uyanış dönemine geçiyorsunuz. Uyanışı yaşayacağız hep birlikte. Tekrardan dünyaya kavuşacağız. Gerçekleri göreceğiz. Tekrardan hayata sarılacağız. Büyük değişimlere açık olun inşallah. Rabbim güzellikler yaşatsın. Ve burada kendi benliğinden Allah'ın benliğine doğru bir yolculuk. Bakın bu maneviyattan bahsediyor aslında. Maneviyatta bir yolculuk. Belki bir şifacılığınız var. Farkında bile değilsiniz. Belki rüyalarınızı yaşıyorsunuz.
Ee, belki de dejavu olmak gibi bir şey hayal ettiniz öncesinde ve yaşadınız aynısını. Olabilir, olabilir böyle bir şey. Belki de ellerinizde bir şifacılık var. Bunları açığa çıkarabilirsiniz. Kökten bir değişim yapacaksınız. Bir yer değişimi de olabilir. Kendinizde, vücudunuzda, dış görüntünüzde belki kilonuz var, birdenbire rejime gireceksiniz benim gibi, zayıflayacaksınız, spora gideceksiniz, saçınızın rengi, başınızın rengi falan filan, böyle bir değişim. Ve burada diyor ki siz herkesin yaşadığı, herkesin gördüklerini yaşıyorsunuz aslında. Gözünüzde büyütmeyin. Bu sıkıntıları anneniz de yaşadı, babanız da yaşadı, teyzeniz de yaşadı, halanız da yaşadı. Her şey yaşanılıyor. Önemli olan sizin tavır ve davranışınız, sizin değiştirmeniz bir şeyleri. Bu minareden diyor çok insanlar düştü. Binlerce insan düştü. Yaşadıkların çok farklı bir şey değil aslında. Öf püf etmenin anlamı yok arkadaşlar. Siz burada bakın bir semazen gibi dönüyorsunuz. Mevlana'ya gidenler bilir arkadaşlar. Harikadır orası. O atmosferi görmenizi isterim. Gitmeyenler için söylüyorum tabii ki. Ve burada e, gökyüzünden alıp yeryüzündeki kullara dağıtmak. Lütfen sadaka verin. bir lira, beş lira, on lira fark etmez. Hem güneş hem ay var. Hem anneniz var yanınızda hem babanız. Belki yaşıyorlar, yaşamıyorlarsa Allah rahmet eylesin. Onların hayrına, ölmüşlerimizin hayrına, ihtiyaç sahiplerine lütfen sadaka veriniz, sadaka veriniz. Ve burada yarın diyorsunuz, hep yarın, hep yarına kalmış bir hayatınız var. Neyi bekliyorsunuz? Yani e, ne olacak? Hep yarın, hep yarın derken sizden bir şeyler gidiyor aslında, farkında değil misiniz? Ömür gidiyor, en azından ömür gidiyor yani. Burada bir sıkıntı zaten vaktin ve zamanın gitmesi. Ve burada olgunlaşmışsınız artık. Üzüm gibi. Üzüm gibi olgunlaştınız, oldunuz, bittiniz, tamamsınız artık. Neyi bekliyorsunuz? Nice yarınlar geldi, geçti. Neyi bekliyorsunuz artık? Ve burada bir yedi enerjisi var. Çok güzel, çok güzel. Evet. Bazen direnmek boşunadır. Teslim olmak lazım. Keyifli bir hayata geçmek için bazen teslim olmak lazım. Seviyorsanız karşınızdakine söyleyin. İstemiyorsanız onu da söyleyin. Karşı tarafın duygularıyla oynamayın. Lütfen. Bir şeyi alacaksınız, alacağım, almayacağım, alacağım, almayacağım. Alacaksanız bitmiştir yani. İkide bir de fikir değişikliği yapmayın.
Ve huzursuz bir ortamda nasıl davranacağınızı bilemiyorsanız lütfen geri vites takın ve izleyin olayı. Bakalım neyin nesi. Ve burada bir adalet işleyecek. Bakın teraziler konmuş. Bir kadın bir erkek. Bir mavi zar bir de e, pembe zar var burada. Kadın erkek ilişkilerinizde bir dengesizlik var. Yaşadığınız haksızlıklar veya başkalarına yaptığınız hatalar sizi korkutmasın lütfen. Çünkü adalet sağlanacak, sağlanacak. Çaresiz bir vaziyetin içerisindesin ve bir çıkış yolu arıyorsun şu anda. Beni izlerken bir konu hakkında çıkış yolu arıyorsunuz. Ve burada diyor ki kendini aydınlatacak yeterli olgunluğa sahipsin. Aydınlatman gereken önemli konular var ve sen bunu açıklığa kavuşturacak kadar tecrübe sahibisin diye de e, anlatıyor bize kartımız. En son kartı çekeceğim arkadaşlar. Niyetinizi tutunuz lütfen. Dileğinizi tutunuz. Şöyle bir karıştıralım. Kartlar yeni olunca kayıyor elimden. Şöyle bir klasik kartlarımızla bir tane çekeceğim. Niyetinizi, son bir niyetinizi hemen tutunuz. Hemen tutunuz. Bakalım ne olacak? Evet. Arkadaşlar kule kartı çıktı. Bu da zirveye oynamak. Bakın kulede lamba yanıyor. Çok güzel. Zirveye çıkmak, dediğinizi yaptırmak, birilerine fikrinizi onaylatmak, okeyletmek gibi düşünün. Bazı şeyler olacak. Kule yüksektedir. Tabii ki o anlama geliyor biliyorsunuz. Ve o kuleye zor zahmette olsa çıkacaksınız. Muradınıza ereceksiniz. Kendinizi göstereceksiniz. O kulenin tepesinden herkese poz vereceksiniz inşallah. Sevgili dostlarım, beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Özel açılımlar için sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atarak lütfen ulaşınız. Ben size mutlaka cevap vereceğim mesajla, merak etmeyin. Yaşam koçu olarak e, danışmanlık almak istiyorsanız onun için de ayrıyeten mesaj gönderebilirsiniz. Seanslarımız yaşam koçuyla alakalı bir saattir. Ee, özel açılımlar ise yarım saat arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.